Merhaba sevgili takipçilerim, Gülümseten Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere görmüş olduğunuz bu iki şiş kolay örgü modelinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Arka yüzü de bu şekilde. Modeli bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, bere, boyunluk yapımında kullanabilirsiniz. Modelimiz 3 ilmek arttı, 2 de yan ilmek olarak hesaplayabilirsiniz. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Birkaç sıra lastik ördüm. Bebe yünü 3,5 numarada şiş kullanacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ilmekleri düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekleri düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, modelimin arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bir sıra düz, bir sıra ters ördüm. Şimdi bir sıra daha düz örüp bir sıra ters örüp geliyorum. Bir sıra düz, bir sıra ters ördüm. Toplamda iki sıra düz, iki sıra ters örmüş oldum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği örmeden şişime aldım. Bir sonraki iki ilmeği birlikte şişime aldım. Tekrar örmeden diğer şişme şu arka taraftan Geri taktım. Örmediğim ilmeği üzerine koydum ve 3 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım ve tekrar bir daha ördüm. Şurada 3 ilmeğim oldu. Diğer ilmekleri şişimden çıkardım. İlmeği örmeden şişime aldım. 2 ilmeği birden şişime aldım. Tekrar şöyle arka taraftan geçerek tekrar şişime geri aktardım. Örmediğim ilmeği tekrar şişime aldım ve 3 ilmeği birlikte ördüm. Bir doladım. Tekrar ördüm. Buradaki ilmekleri çıkardım. İlmeği örmeden şişime aldım. 2 ilmeği birlikte sağ şişime aldım. Tekrar sol şişime şöyle arka tarafından geçerek tekrar şişime aktardım. Örmediğim ilmeği üzerine aldım. 3 ilmeği birlikte ördüm. Bir doladım. Tekrar ördüm, ilmekleri çıkardım. İlmeği örmeden şişime aldım. 2 ilmeği şişime aktardım. Tekrar şu arka taraftan tekrar şişime aldım. Örmediğim ilmeği üzerine koyup 3 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. Tekrar 3 ilmeği birlikte örüp ilmekleri çıkardım. İlmeği örmeden şişime aldım. 2 ilmeği birlikte şişime aldım. Tekrar şu arka taraftan şişime geri aktardım. Örmediğim ilmeği üzerine koyup 3 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. 3 ilmeği beraber örüp ilmekleri çıkardım. Kenar ilmeğini ördüm ve sıramı tamamladım. Şişimi çeviriyorum. Modelimin arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım ve diğer bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Bütün ilmekleri düz olarak örüyorum.
Evet, modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Ve şimdi bir sıra daha düz ve arkadan da ters olarak örüp geliyorum. Evet, bir sıra düz, bir sıra daha ters ördüm. Şimdi tekrar modelimi şekillendiriyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ilmeği örmeden şişime aldım. İki ilmeği beraber örmeden şişime aldım ve şöyle arka taraftan geçerek tekrar şişime geri koydum. Örmediğim ilmeği de tekrar şişime koyup beraber üçünü beraber ördüm. Bir doladım ve tekrar 3 ilmeği beraber örüp ilmekleri çıkardım. Örmeden bir ilmeği aldım. 2 ilmeği şişime aldım. Tekrar arka tarafından geçirip tekrar şişime geri aktardım. Örmediğim ilmeği de üzerine aktarıp 3 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. Tekrar örüp ilmekleri çıkardım. İlmeği örmeden şişime aldım. 2 ilmeği şişime alıp arka tarafından geçirip tekrar şişime geri aktardım. Örmediğim ilmeği de üzerine alıp 3 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. 3 ilmeği tekrar ördüm. Örmeden şişime aldım. 2 ilmeği bir alıp arka tarafından geçirerek tekrar şişime geri aktardım. Örmediğim ilmeği de üzerine aktarıp 3 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. 3 ilmeği beraber örüp sıramı tamamladım. İlmeği örmeden şişime aldım.
İki ilmeği örmeden alıp arka tarafından geçirerek tekrar şişime geri aktardım. Örmediğim ilmeği de üzerine alıp 3 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. Tekrar 3 ilmeği beraber örüp ilmekleri çıkardım. Kenar ilmeğini de örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka sırada bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz gelecek olan bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı izleyip beğeni ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet. Modelimizin yapımı bu şekilde devam ediyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Hayata her zaman gülümseyerek bakın.